Evet değerli izleyenler, haftanın ilk gününden Urfa Değişim TV ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Şanlıurfa'nın sokak lezzetleri arasında bulunan karlamaş bu yıl artan maliyetler ve yüksek enflasyondan nasibini aldı. 29 yıldır karlamaş satan esnaf Şükrü Karabacak ise geçen senelere göre satışların şu an ağır olduğunu kaydetti.
Yaz ayı geldi, karlamaçlar var. Şu an karlamaçlarda fiyatlar ne durumda?
Tabii şu an fiyatlar 10'dan başlıyor. 10 TL'den başlıyor. Çünkü öz bayağı pahalı oldu. Şeker yükseldi. Yani bunlar ihtiyaç olduğu için mecburen alıyoruz. O yüzden dolayı biz de biraz arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü olmuyor.
Masraflar mı, giderler mi?
Masraflar. Şimdi şu bardakları önceden alıyorduk diyelim 200, 220 TL. Şu an bu bardağı alıyoruz 550 TL, 600 TL'ye alıyoruz. Yani o yüzden
Yaz ayının gelmesi ile beraber Türkiye'nin en sıcak yerlerinden olan Şanlıurfa'da sıcak havaların serinletici içeceği olan karlamaç sokaklarda satılmaya başlandı.
Bunları bardak boyutlarına göre, şu bardak var mesela 25 lira, şunlar var. Ondan sonra bunun bir küçüğü var. O şekilde devam ediyoruz. İşte şu an 13 çeşit var. 13 çeşit var. Portakallı var, kolamız var, muzlumuz var, misçek var, sade sütlü var, orman meyvesi var, güllü var, kivi var, karadut var.
Peki bunları siz mi yapıyorsunuz yoksa başka bir yerden mi?
Bunları hijyen olarak biz kendimiz yapıyoruz. Tarım Bakanlığı'ndan zaten bize şikayet ettiler. Tarım Bakanlığı'ndan gelip testini aldılar. Ve şu an benim hijyen kendime ait benim hijyen belgem var. Hijyen belgemi de yarın öbür gün kendim
Rengarenk renkleri ve çeşitleriyle her damak zevkine hitap eden karlamaç, bu yıl içeriğinde kullanılan öz ve şeker fiyatlarının yükselmesinden dolayı bardakların boyutuna göre fiyatlar 10 TL'den başlayıp 35 TL'ye kadar çıkıyor.
Ne hiçbir şikayetim gitmedi.
Peki bunun içinde ne var? Nasıl yapıyorsunuz?
Bunun içerisinde öz alıyoruz. Tarım Bakanlığı'ndan onaylı. En iyi özü biz alıyoruz. Öz kimse kullanmıyor doğru dürüst ama en iyi özü biz kullanıyoruz.
Ne kastınız?
Öz dediğimiz Tarım Bakanlığı'na onaylanmış, gayet testten geçirilmiş yani. Evet. Geçen sene
Geçen yıl ise 5 TL'den başlayan fiyatlar 20 TL'ye kadar çıkıyordu.
Yani millete baya bir durgunluk var. Rabbim iyi etsin, inşallah açılır yani.
Peki bu fiyatlardan şikayet ediyorlar müşteriler yoksa?
Ya bu fiyatlardan tabii ki şikayet eden var. Çünkü adam asgari ücret çalışıyor. Adam belki kiralar baya yükseldi. Yani biz onları da haksız etmiyoruz. Çünkü onlar da haklı. Onlar da haklı. Çünkü kira gitti nereyi buldu. Adamlar çocuk oluyor.
29 yıldır Şanlıurfa'nın en işlek yerlerinden biri olan Yıldız Meydanı'nda karlamaç satan esnaf Şükrü Karabacak, maliyetlerin artmasından dolayı karlamaç fiyatlarının yükseldiğini vurguladı.
Olarak bayağı pahalandı. Mecburen işte bu şekilde.
Geçen yıl bardaklar ne kadardan başlıyordu, ne kadara kadar çıkıyor?
Geçen yıl 5'e veriyorduk, 10'a veriyorduk, 15'e veriyorduk, 20'ye veriyorduk. Bu sene büyük olarak 25 yaptık. Yine hemen hemen aynı sisteme gidiyoruz. Yani millet sıkıntı içerisinde, millette biraz sıkıntı oluyor. O da yavaş yavaş Rabbim inşallah.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından üretilen sebze fideleri Başkan Mehmet Kasım Gülpınar'ın katıldığı dağıtım töreninde çiftçilere 500 bin domates, 500 bin patlıcan ve 1 milyon biber fidesi dağıtımı gerçekleşti.
Tabii burada gerek üniversiteyle, gerek Tarım İl Müdürlüğü'yle ve diğer paydaşlarımızla, ziraat odalarımızla beraber inşallah ilerleyen dönemlerde ekibimizle çok daha güzel projelere hizmet edeceğimize, çok daha güzel büyük projelere imza atacağımıza inşallah kanaat getirmiş durumdayız. Ama bizim tabii belediye bünyesinde yeni bir yapılanma içine de gideceğiz. Bu arada
Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Daire Başkanlığı tarafından 150 bin Türk Lirası maliyette 2 milyon sebze fidesi üretimi yapıldı.
aktif bir belediye yapılanması için şu anda kolları sıvamış durumdayız. Burada bazı dairelerde bazı değişiklikler olacak. Burada kişiye özel daire veya makam değil de makama özgü kişiler ve kaliteli, liyakatli, ehliyetli arkadaşlar üzerinden bir yapılanma anlayışı güdüyoruz. En baştan beri söylediğimiz. İnşallah
2 milyon sebzenin 500 bini domates, 500 bini patlıcan ve 1 milyonu ise biber olduğu açıklandı.
yeniden yapılanmış halini, buna çünkü gerçekten ihtiyaç var. Burada bizim için en önemli olan bir kere bu israfı, kaynakları, israfı önlemek ve hakikaten bu kaynakları verimli bir şekilde halkın menfaatine kullanabilmek. En baştan beri taahhüdümüz buydu zaten. Bu yapılanmayı da bu açıdan değerlendirmek lazım bence.
Burada özellikle ben Tarım İl Müdürümüze çok teşekkür etmek istiyorum.
Akçakale yolu üzerinde bulunan serada, "Fide bizden üretim sizden" sloganı altında 2 milyon adet sebze fidanı dağıtımı için bir program düzenledi.
Hakikaten gözlemlediğim bazen zaman zaman da bir iki mesele için, sorun için bir araya geldiğimizde olaya ne kadar hassasiyetle yaklaştığını ve Urfa tarımı için, bölge tarımı için ne kadar gayret gösterdiğini ekibiyle beraber hep birlikte müşahede ettik. Eminim ki bundan sonra özellikle Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak, tabii üniversitemizde burada es geçmiyorum, üniversitemizde
Düzenlenen programa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Yetimoğlu,
tarım arazisi büyüklüğüyle değerlendirdiğinizde hem de tarımsal üretim değerleri açısından baktığınızda Türkiye'de en ön sıralarda ilk üçün arasında yer aldığını hep birlikte bizler biliyoruz. Pamuk üretimi, buğday üretimi, mercimek, mısır, fıstık üretiminde özellikle çok ön sıralarda ve Türkiye'nin üretiminin çok önemli bir miktarını Urfa'nın, Şanlıurfa'nın
Şanlıurfa İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy ve çiftçiler katılım sağladı.
çok önemli bir miktarına sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii bunu daha da bereketlendirmek, daha da çeşitlendirmek lazım. Bundan daha fazla istifade edebilmenin gayreti içinde olmak lazım. Allah nasip etti. İşin bir ucundan da biz tuttuk.
Haliliye Belediyesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle düzenlenen etkinlikte miniklere unutulmaz bir gün yaşattı.
Haliliye Belediyesi, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda minikleri unutmadı.
Demek, fidan demek, gelecek demek, çocuğum gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler.
Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Sıfır Atık Birimi tarafından düzenlenen etkinlik ile Halide Edip Adıvar Anaokulu öğrencileri unutulmaz bir gün yaşadı.
Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu.
Ekiplerin düzenlediği program ile yüzleri boyanan çocuklar, hediye edilen Türk bayrakları ile şarkılar eşliğinde eğlendi.
Yardım edelim mi size boyamaya?
Çeşitli hediyelerin dağıtıldığı etkinlikte dans eden öğrenciler, uçurtma şenliği ile çocuk bayramının keyfini doyasıya çıkardı.
Yavaşça indirelim. Bak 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 oraya bakalım. Bak oraya bak. Konuşsun canım, biri var. Evet.
Çocukların yaşadığı mutluluk gözlerine yansırken, okul yöneticileri ise 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda minikleri gülümseten Haliliye Belediyesi ve Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a katkılarından dolayı teşekkürlerini iletti.
Hadi şimdi kuyruğu.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir binanın 4. katında çıkan yangında bir kişi dumandan etkilendi.
Edinilen bilgiye göre yangın, Haliliye ilçesi Ulubatlı mahallesinde bulunan 5 katlı bir apartmanın 4. katında meydana geldi. Binada bulunan dairede, iddiaya göre elektrik kontağından kaynaklı yangın çıktı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi.
İtfaiye ekipleri, yangını yaklaşık bir saatlik çalışma sonrası kontrol altına aldı. Maddi hasarın meydana geldiği yangında bir kişi dumandan etkilendi.
Şanlıurfa'nın Harran ve Bilecik ilçelerinde meydana gelen iki ayrı kazada 3 kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre ilk kaza, Şanlıurfa'nın Harran ilçesine bağlı Meydankapı mahallesinde yaşandı.
Ya مرة فكر موتور ما خستو. تو ديبو الفرا الربيع.
Sürücüleri öğrenilemeyen 34 OMM 17 plakalı otomobil ile motosiklet çarpıştı.
Müslüm abi sen bir de işte.
Çarpmanın etkisiyle motosiklet yerde sürüklenirken otomobil ise yan yattı.
Yani arabasıymış. Kötü arabası içinden ben perte çıkmıştı.
Kazada her iki sürücü de yaralandı, diğer kaza ise Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yaşandı. Sinan S.'nin kullandığı 34 CRN 736 plakalı Volkswagen marka otomobil, virajı alamayarak tarlaya uçtu.
تو ديبو الفرا الربيع.
Rubiyo.
Are are.
Sinan ne?
Are avcı Sevilmiş.
Sinan değil mi acaba? Sevmiş ölmüş.
Kazada otomobil sürücüsü yaralandı.
Bir de işte.
Yaralı, ambulansla hastaneye kaldırılırken her iki kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yani arabasıymış. Kötü arabası içinden ben perte çıkmıştı.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde Şanlıurfa'nın sokak lezzetleri enflasyon ve maliyette takıldı diye bir başlık atılmış. Bilindiği gibi Şanlıurfa'nın sokak lezzetlerinin arasında bulunan karlamaş bu yıl artan enflasyon ve maliyetlerden nasibini aldı. Bir diğer haberimiz ise Viranşehir Belediyesi eş başkanları Bedriye Yorgun ve Serhat Dicle İnan belediyenin borçlarını açıklamasının ardından eski belediye başkanı Salih Ekinci de açıklamalarda bulundu. Tarımda kullanılan gübrelere ilişkin lisans ve tescil belgelerine esaslar düzenlendi. Yine DEM Parti'nin kazandığı Bozova'da belediye borcunun 102 milyon TL olduğu açıklandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili meclise borç önergesi yönelterek belediye zararları başkana rücu edilsin dedi. Şanlıurfa'da İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları protesto edilmeye devam ediliyor. 81 ilde uyuşturucu ile madde imalatçılarına yönelik 451 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki Şanlıurfa'da giden Sami Yusuf Kadıköy'de maçı izledi. Son olarak ise Karaköprü Belediyesi'nden Belediye Başkanı Nihat Çiftçi Belediyesi'nden o görüntülere açıklama getirildi. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bültenimizin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.
Ben korkuyorum artık, dışarı çıkamıyorum. Gel beni götür. Ben korkuyorum.